iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında altı yüz yetmiş üç milyon dokuz yüz doksan bin dolarlık ihracat yapan Samsun, Karadeniz bölgesinde en çok ihracat yapan ikinci il olurken ithalatta ise dördüncü sırada yer aldı. on sekiz il bulunan Karadeniz bölgesinde iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında en çok ihracat yapan il Çorum oldu. altı yüz yetmiş üç milyon dolar ile Samsun takip etti. Samsun'u ise Trabzon takip etti. Türkiye İstatistik Kurumu dış ticaret istatistikleri rakamlarını paylaştı. Verilere göre Türkiye'de Haziran ayında genel ticaret sistemine göre ihracat yüzde on sekiz virgül yedi, ithalat yüzde otuz dokuz virgül yedi arttı. TÜİK Samsun Bölge Müdürlüğü yetki alanında bulunan illerden Samsun'da Haziran ayında ihracat yüz otuz altı virgül beş milyon dolar, ithalat yüz iki milyon dolar olarak gerçekleşti.